Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Kaiju Universe oynuyoruz gördüğünüz gibi. Ama bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün lan nerede? Lan ee, heh, burada. Godzilla iki bin on dokuz'la yanlış hatırlamıyorsam, umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Çünkü bilmiyorum. Galiba bu geldiğinden beri ilk kez Godzilla iki bin on dokuz, remodel geldiğinden beri ilk kez Godzilla iki bin on dokuz oynayacağız galiba. Ama daha önce oynamış da olabilirim. Ya da iki bin on dört müydü o? Bilmiyorum. Ama yani bir Godzilla videom vardı yine. Bununla ilgili hatırlamıyorum ama. Hiç hatırlamıyorum gerçekten. Vallahi billahi hiç hatırlamıyorum. Neyse, şimdi bugün Godzilla iki bin on dokuz'la remodel geldikten sonra direkt adamın kucağına da düşmezsin be abim. Ne lan? Ah! Ah! Koşarken bu hamleyi kullanamıyor muyum? Lan terbiyesiz herif. Dur da daha oyuna yeni başladık. Ama e, büyük ihtimalle aynen şey daha iyi ya. Modeli tabii ki kat kat daha iyi de e, güç, güç açısından bilmiyorum. Eskisi eskisi daha iyi yok ya. Bu daha iyi. Eskisinin eskisinde şöyle bir bug vardı. Mesela pençeyle vurduğunuzda adam kuyruğunuza değse bile hasar yiyordu. V ne? V. Oha, can dolduruyor. Oha, iyiymiş. Canım doldu şu an bakın. Yandaki bitene kadar mı dolduruyor acaba? Of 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 of. Of, çok donuyor. Arkadaşlar, e, her Godzilla'da böyle Legendary, oyunun her Legendary Godzilla'sında şarj çok hızlı bitiyor. Ya keşke e, bu Legendary Godzilla'nın şarjı yüz değil de yüz yirmi olsaydı. O niye lan lan sakin. What? Niye herkes bana saldırıyor? Dur. Dur artık. Ee, çok toksiklere daldık. Teamer'lara. Keşke aynen şu e, mesela şu, keşke Legendary Godzilla'nın şarjı yüz değil de yüz yirmi olsaydı. Ya da yüz otuz falan. Çünkü çok yani hamleleri çok şarj çok şarj istiyor. Ne Hamleleri çok fazla şarj istiyor ve dolmuyor. Çok yavaş doluyor şarj. En azından bunun hamlesine göre. Canım önceki biraz daha fazla yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse işte e, şöyle aynen keşke benimki şarj olsaydı. Eğer Prometheus Games beni duyuyorsan şarjı biraz daha arttır. Godzilla God, Legendary Godzilla'ların şarjını biraz arttır. Beni duyuyorsan şu an. Böyle olmaz. Videodan önce Godzilla iki bin yirmi bir ile V S'ye girdik adamla. Adamın şarjı vıt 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 doluyor. Benimki en son artık Rejene deli gibi tüm yani can, can neredeyse fulldü. Canın hepsini çekip Rejen'e verdim. İki tanesini cana verdim. Yani tabii atan full de atak full. Ata, ata her zaman full değil bu arada. Eğer atak full olmazsa hem cinselleri daha az gelir hem de daha zor level kasarsınız. Hem de daha fazla ölürsünüz. Bu arada modeli çok güzel ya. Model çok güzel. En son e, yanlış hatırlamıyorsam Godzilla iki bin on dörtte de model geldiğinden beri e, herkes yani şu an e, hype'lı, hype'lanmak mı deniyordu galiba, evet. Herkes e, iki bin on dokuzu hype'lıyor şu an. Yani iki bin on dokuzda oynuyor. Çünkü bu en son Godzilla e, iki bin on dörtte model geldiğinde böyle olmuştu. Herkes Godzilla iki bin on dörtle oynamıştı. Çünkü küklemesi süperdi. Bunun da modeli süper ve Godzilla iki bin on dörtten daha güçlü. Ama benim gönlümde Godzilla iki bin on dördün yeri farklı arkadaşlar. Benim en ilk böyle güçlü kaijum oydu çünkü. Bayağı yetmiş level mı ne yapmıştı. Ya! Bunlar... Abi bu herifleri reportlayacağım ben ha. kırk kişi adamlar. Aralarında bir tane custom var ayrıca. Düzgün savaşın lan terbiyesiz herifler. beş. Bu hamle bayağı yavaş ya. Ama iyi vuruyor. Ama yavaş işte. Ben kaçar. Ben kaçar. Ben bu herifleri reportlayacağım arkadaşlar. Yoksa böyle olmayacak. Baksanıza şuna. Baksanıza. Baksanıza. Bak adam nerede? Gel lan şimdi. Şimdi bekleyin lan beni. Nerede lan o? Nerede lan o? Bir ağız tadına video çektirmediniz. Üf, keşke bu olsaydı yani. Bir an buna tıklayınca aldığımı sandınız değil mi?
Ama bunu almadım. O param, paramız yok o kadar. Arkadaşlar abone olun da biraz paramız olsun. Bunlardan alalım ya. Allah'ım bu, bu videoya, bu videoya, bu videoya arkadaşlar. Bakın e, görüyorum videolar üç ay sonra <laughs> üç ay sonra yirmi kişi izliyor. üç ay sonra on like olmazsa bir daha yeni video yok. Zaten uzun zamandır video çekmiyorum. Yaz tatili benim üç dört gün önce başladı. Çünkü benim okul, biz L G S'yiz ya. O yüzden şey yaptım. Ee, biz L G S grubu olduğumuz için bize ekstradan şey yaptılar. Okul yaptılar, o yüzden yapamadık. Video çekemedim. Çok çok yoğundu ya. Hocalar hem, hem yaz tatili hem de ödev verdiler. Çok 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 şey çok çok zordu, anladınız mı? Acayip zordu yani. Yazın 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 sıcağında böyle bezgin bezgin ödev yapıyoruz falan. Dünyanın en kötü şeyi. Yazın sıcağında ödev yapmak. Ölüyordum en son arkadaşlar ya. Ciddiyim bu arada arkadaşlar, ölüyordum. Sen! Siz hayır. Adamlar gözlerimin önünde custom team yaptılar. Hmm, sana güvenmiştim be. Sen onlara saldırdın çünkü. Sana güvenmiştim. Sen de mi beni? Sen de mi Brutus? Ee, çok orijinal bir söz değil mi? Arkadaşlar bu arada kabul edin. Çok orijinaldi. Çok orijinal. Ne yapıyorum bu aralar ya? Bu aralar sürekli yeni yeni orijinal şeyler çıkıyor. Sen de mi takım oldun lan onlarla? Yanlış hatırlamıyorsam biz daha demin seninle onlara karşı... <laughs> Arkadaşlar. Adamlar içimden geçiyorlar. Ben en iyisi onlara bulaşmayayım. Ama bulaşmayacak, bak bulaşacak başka adam yok ki. Bunun arkadaşım varmış. Bulaşacak bak başka adam yok. Baksanıza şu heriflerin killerine bakın. Bir, bu, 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 bu iyi. Bu da team olanlardan galiba, bilmiyorum. Bir de bu, oha. Arkadaşıma bak. İşte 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 arka ya arka arkadaşlar. Şimdi arkadaşımızla övünmek gibi olmasın ama <laughs> yani, yani süper iyi, süper iyi bir arkadaşım var. Ama kendisi bana hiç yardım etmiyor ama olsun arkadaşlar. Belki teamerlardan biri de olabilir. Ama gördüğünüz gibi Roblox'ta bu oyunda zamanında iyi arkadaş kasmamıştık ve Bakın. H şeklinde bir buradan çık. Başka bir şey. Çok başka şeylere benziyor. Abi niye yön değişmiyor ya? Çok saçma. Bu koşma hamlelerinde falan ben ters dönsem ya bakın böyle koşuyor. Bak. Böyle koşuyor adam ya. Bakın şimdi bakın. Üçe basıyorum. Şimdi ters döndüm, adam geri geri ko- <laughs> Godzilla ne yapıyorsun sen? Ya siz hayatınızda hiç Godzilla'nın filmlerinde geriye doğru böyle tüm gaz koşarken gördünüz mü? Sen beni bürüt. Of. Aklıma takıldı şu şarkı mıydı? Şarkı mıydı o neydi? Hiç hatırlamıyorum. Aklıma takıldı o neyse artık. Bir yerde mi duydum? Ne yaptım? Bakın şimdi bakın. Bakın. Lan, lan hadi. Hadi. <laughs> Abi sen cidden yüzde doksan şarjdan vuruyorsun ya. O kadar da güçlü vurmuyor abi. Oha yüz yetmiş. Bu o kadar da güçlü değil. Master Zero'nunki daha güçlü abi. O Master Zero. Ama o Master Zero işte. Bak seni öldüreceğim ilk önce. Neden? Canım istiyor çünkü. Terbiyesiz bir insanım ben. Böyle bir ısır, ısır, ısırsana. <sighs> Lütfen arkadaşlar yardım. Arkadaşlar. <laughs> Ya Sky Camping yapma. Terbiyesiz adam. Sky Camp yapma. Sky Camp, Sky Camp yapma. <gasps> Nani? Oh my god, no shindoiru. Nani? Um, galiba öleceğiz. Yine. Her zamanki gibi. Arkadaşlar erkeklerin yüzde doksanı kaçmaktır. Şimdi yorumlara erkek gibi dursan adam diyecekler. Erkeklerin yüzde doksanı kaçmaktır arkadaşlar. Bakın. Bunu aklınıza yazın. Bunu ben demiyorum. Bunu tüm bilgin düşünürler böyle söylüyor. Mevlana falan. Evet. Hani inanmıyorsunuz değil mi? Yazın arkadaşlar internette. En basit tabirle dur konuşma. Ee, öldü. Ha ha. Ya bu kadar oynamak çok sıkıcıymış ya. Ben videoyu bununla oynayacağız diye girdim de. Oha! Yakından bakınca modeli daha güzelmiş. Bakın böyle havli bir modeli var. Arkadaşımızın böyle çok asil değil mi böyle yürürken? Hmm.
Uf. Ya ne yapıyorsun sen ya? Burada asil yürüyüş şeyleri yapıyoruz ya. Adam üzerime çıkmış. Biliyorum belki öyle bir hamle olabilir ama bu insanların üzerine çıkıp onların asil yürüyüş seanslarını bölme anlamına gelmiyor, sen mi? Sen insan asil yürüyüş, sen insan asil yürüyüş seansını bölersin. Sen, bu senin, sen buna hakkın yok. Sen, bak asil yürüyüş seansını nasıl böldüyse bak yine aynı şey yaptı, gördünüz mü? İşte insanın asil yürüyüş seanslarını bozan, bozanlara çok sinir oluyorum. Çok. Bak şimdi bak bak bak. Üf, nasıl vurdum ama. Adam aklı şaştı vallahi ya. Böyle atomik nefese şak diye bir vuralım. Şak diye. Atomik nefes. <gasps> Hayır. Git lütfen. Kamatakunlar çok güçlü. Onlar gerçekten bu arada çok güçlüler. <gasps> Geliyor. Kaç. Hayır. Öleceğim. Bırak lütfen. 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 Kaç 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 kaç. Bu arada yeni Shin'i almak için bunlarda bir level olması mı gerekiyor? Bence öyle olsa daha güzel olurdu böyle Shin Godzilla'yı almak için. Bu da Kamaru Kurasan mıydı neydi? Shingabakun muydu neydi? Neyse işte. Onu almak için keşke bunları belli bir level'a getirsek. Çünkü animede bu onlara dönüşmüyor mu? Anime demişim ya. Filmde. Bu e, Form bir direkt Form bir bu suda var, su, solucan gibi sadece kuyruğu görünüyor. Çok çirkin bir şey. O yüzden hiç göstermediler. Bakın Kamata-kun işte bu. Çok güçlü. Çok, bu arada gerçekten güçlü. Dalga geçmiyorum. Bunu yüz level yap, yaptığınızda gerçekten güçlü. Yani şunu yani nerede? Yani bunun kadar güçlü olamaz tabii ki ama oğlum zaten Game Pass, bir dakika dur. Ee, bunun kadar güçlü yani, yani abartılacak kadar değil de yine güçlü. Ah! Ben galiba Kong'la oynarken video çekmedim. Evet. Kong'la oynarken hiç video çekmedim. Bu arada kükremelerin yanında... Ağzım mikrofona çarptım. Bu arada kükremelerin yanında beş hasar verir yazıyor. Ama kükremeler niye hiç hasar vermiyor? Niye kazıklıyorsunuz lan bizi? İşte Prometheus hayırdır? Prometheus Games. Abi inşallah bu arada filmin adını yanlış söylemiyorumdur. Oh! Senle ben birbirimize benziyoruz. İkimizin de baltası var. Hayır, senin baltan yok. Beni ne cüretle kandırırsın sen? Sen beni ne cüretle kandırırsın?
Böyle bir bak yapıştırdım yere. Gördünüz mü nasıl yendim? Uf. Ee, hayır. Batra saldır. Hayır. Ba, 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 abi anlaşabiliriz. Gel lan şimdi gel. Şimdi gel. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Bak, kafa atarım ha. Adam. Yiyorsa gel. Orada kafa atıyor galiba değil mi? Dört mü? Bakayım bir. Yok dört mü? Bak bak bak. Terbiyesiz adama bak bak. Hemen hemen bir canımızı dolduralım. Hemen canımızı dolduralım. Bu arada arkadaşlar bilen varsa kükremeler ne işe yarıyor? Allah rızası için bunu bana bir söylesin ya. Onlar ne işe yarıyor ya? Lan bırakın lan peşimi. Ha, yenildiler. Bakın nasıl dövdüm onları ama. Gördünüz mü? Bak nasıl kaçtı bak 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 bak. Bakın arkadaşlar şimdi bakın. Bak bak bak. Arkadaşlar bak bak. Bak bak şu asalete bak bak. Şu. Ne yapıyorsun sen? Bakın bakın bakın. Şak diye bir koş. <gasps> Ölmedi lan, vuramadık. Şanslı. Yani bize canımızı dolduralım değil mi? Bu arada. Bu arada iyi can dolduruyor yani. <gasps> Oh my god. Oh! Baltamı çıkarayım mı lan? Baltamı çıkarırım mı oğlum bak. Baltamı çıkarırım. Çıkar göster lan. Çıkar göster dediğiniz duyar gibiyim ama. Al çıkardım lan baltamı. Ha? E, baltayla hiçbir hamleyi hatırlamıyorum bu arada. Kong'da da şu hamleyi hatırlamıyorum. E, üç, üç, evet üç. Böyle blokluyorum. Senin yaptığın çok ayıp, tamam mı? Gerçi onun elinde değil ama. Bak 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 bak. Yaptığın şey çok ayıp senin. Şimdi beni öldürecek bakın. Bakın, bakın Batra beni öldürecek. İzin vermem. <clears throat> Batra. Gel lan buraya Batra. Ben şunu bir yere geri koyalım. Yere geri sok, yere geri sok. üç. Hayır. Ölemem. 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 Lanet olsun, yanlış beşe basacaktım ya. <laughs> Çok sinir, bakın buralarımda e, alnımda damarlar çıktı. Keşke facecam'im olsaydı şu anda. Yüzümün halini görmeniz lazım. Ama her zaman daha güçlü bir şekilde geri döneceğiz. Ha! Bakın böyle vurdum. Neden kaçtın lan öyle? Tüm duygularımı yıktın şu an. Oh my god. Oh şimdi. Arkadaşlar, karşımdakini görüyor musun?
Hemen bir şuna fekreyle. Neden olmaz? Ve baltayı çıkar, baltayı çıkar. Ba yürü, yürü şimdi. Koş. Arkadaşlar lütfen. Lütfen küfür etmeyin. Lütfen küfür etmeyin. Ya bir tane insan baltayı geri bırakıyor. Ben de yüzde yüz şarj var. Ona hangi anda öldü? Neyse hiç hatırlamıyorum. Şimdi şak! Baltayı sok! Baltayı çevir. Ka şimdi kaç? Şimdi e, dört mü? dört, hani dört. sekiz yüz elli iki vurdu erkek. Hemen şöyle bir can doldur. Hemen can doldur. Hemen can doldur. Hemen can doldur. Can doldur. E, can doldur. Ya. O, oğlum o yok lan, o başka. O başka. Evet. Evet. Arkadaş. Üzerine basmayı unuttum. Sen o bana küfürecek, ben de ona küfüreceğim. Bu arada filmde en sevdiğim sahne o ya. Birilerini kısıyorlar ya. Godzilla Kong'u bırakıp gidiyor Godzilla. Bu arada sizce kim yendi? Godzilla mı Kong mu? Aa bu arada Kong elektrik güçlerine kavuşmadı filmde. Orası beni çok üzüldü. Çünkü Kong'un normalde elektrik gücü vardı ya. Orijinal filmde vardı yani Kong'un. Böyle üzerine yıldırım çarpıyordu, sonra elektriksel güçlerine kavuşuyordu. Ve Godzilla'nın içine vurduğunu kırıyordu. İçine vurduğunu kırıyordu. Hadi! İşte bu! Kong oyunun en güçlü kaijusu. Şaka yaptım. Tamam. Kaç lan kaç. Kaç lan kaç kaç kaç. Uzaklaş uzaklaş artık. Hemen çıkar. Hemen baltayı çıkar. Hemen baltayı çıkar. Baltayı çıkaramam. Öldüm. Öleceğim. Öleceğim. doksan dokuz canım var. Ee, arkadaşlar. Şu anda hemen. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi. Hemen hemen hemen. Hadi baltayı, baltayı çıkardım. Uzaklaş. Lan balta geçmiyor. Heh. Baltayı çıkardım. Lan çık buradan. Çık buradan baltayı çıkardım. Baltayla içinde.
Bazen hayat çok acımasız olabiliyor. Bazen siz sadece küçük bir gorilken kalbinizi sıkı krallar yiyebiliyor. Ya da siz büyük hormonlu bir gorilken bir Godzilla bir tane böcek size saldırıyor. Veya siz gerçekten de en güçlüyken kırk kişi size saldırıp sizi öldürebiliyor. İşte hayat diyor arkadaşlar. Hayat her zaman hayat her zaman böyleydi arkadaşlar. O böyle bir tane vurursan öleceksin ha. Bakın gördün mü ne yapmak? Ölürken de yapabiliyor böyle. Hmm, bir vuruyor gidiyorsun. Ya ölürken yapılan bir hamle değil o. Hmm. Yani öldüğünde olmuyor. Of, düşünsenize. Böyle karakteriniz ölmeden önce özel bir kartı görüyor böyle. Kong'da olsa çok güzel olur bu arada. Ölmeden önce eğer baltası elindeyse baltasını onu öldüren kişiye doğru fırlatıyor falan, sonra hasar veriyor. Eğer öldüğünde ölü böyle, böyle çok güzel olmaz mıydı? Uf! Keşke öyle bir şey gelse abi vardı. Ölmeden önce öyle şey yapıyorsun. Bak o adamla ben aynıyım. O da Godzilla, ben de Godzilla. Onu nerede? Onu öldürmeyin, onu öldürmeyin. Hayır, hayır. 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 İşte bu vatan hainleri. Böyle kafana vurun ha. Baltayla bakın. Bakın bakın bakın. yüz elli altı yüz on dört. Uf. Çılgın genç. Kong ne yapıyorsun Kong? Kong sakin Kong. Evet. Hemen bir şöyle hop kaçalım. üçe bas. Böyle vuruşları engelle. Hayır. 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 Ya hayır. Hayır. Oha! Dört kişi artık. Bu arada bu yok. Böyle yok. Yok. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Adamlar bir kus, bir kastını kavga ediyor aralarında zaten. Bir de dört kişi kim olmuşlar. Terbiyesiz herifler. Şimdi yok et şunu. <laughs> Yazık lan. Sen ne yapıyorsun lan bana? Gel lan buraya. Küçücük hayvan lan o. Küçücük lan o. Terbiyesiz. Kafana vururum ha. Öldürürüm seni. Küçücük hayvana ne yapıyorsunuz lan siz? Bakın böyle bir vurursam her şeyi yıkıyorum, görüyor musunuz? Evet, Kong'un tırmanması olsaydı böyle. Şuraya düşünsenize, filmde oluyor ya böyle böyle tırmanıyor.
Bu filmden kaldırılan bir sahnede Kong böyle e, binaya falan tırmanıyor. Hani e, normalde ilk King Kong da böyle binadan sarkıyor ya, öyle bir sahne var. Filmin dışında tabii. Filmde ona benzer bazı sahne vardı da. Filmin dışında öyle bir sahne varmış. Ama kaldırılmış. Nereden bildiğimi söyleyeyim. Şimdi yerden çıkar baltayı, ba, ba, baltayı çıkar, baltayı çıkar, baltayı çıkar. Şimdi çıkar baltayı, sonra koy, koy. Yok dur, baltayı geri sok, ba baltayı. Sen ne yapıyorsun sen? Böyle bloklarım adam olsun. Böyle bloklarım. Böyle bloklarım. Yeter lan artık. Yeter lan artık. Gel lan. Patronun şunu da. Patrona nerf gelmesi lazım bu arada. Neden nerf gelmesi lazım? Çünkü adam yani direkt zaten şey kombosu yapıyorsunuz arkadaşlar baltayla Allah. Lütfen biraz mantıklı kullanın. dört hadi. <clears throat> Oğlum çok çok iyi vurmuyor. Arkadaşlar ben nasıl ya? Sen, sen Kong'sun lan, sen Kong'sun. Sen Monster King'sin sen. Senin soyadın King. <laughs> Çok iyiydi. Ee, arkadaş seni tanıyorum ben. Seni ben, ben, ben seni tanıyorum. Abi niye vurmuyor? Monkey. Abi monkey niye monkey yazıyorlar? Monkey bir anlamı var yani. O maymunla dalga mı geçiyorsun? Sen, sen maymunlarla dalga mı geçiyorsun lan sen? Bak adam ol. Sen bana dalga mı geçiyorsun daha demin, ha? Bak içinden geçerim ha böyle çıkarırım bak. Lan adam bana değmeden vuruyor. Ben bunu nasıl yeneyim ha? Bir koyarım ha. Ka kaç kaç. Kol, kol kaç. <clears throat> İlk başta baltam olmadığı için böyle oldu. Bakın. E, baltanın Kong baltası G G çizdi Godzilla'ya karşı. Belki de ben çok kötüyüm ama. What? Oha, yirmi sekiz dakika olmuş video. Arkadaşlar bu arada video çekerken zamanı zamanı unutuyoruz kanka. Her neyse, bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere. Ve bay bay. O Jack görünce şey. Bir dakika. Sesi kapatıp sesi kapat. Bu arada çok kötü oldu ya. Ben sesi kapatmayı unuttum. Ses açık olduğu için arkadan sürekli bağırma sesleri geliyor ve benim sesim az geliyor. Her neyse, lütfen kusura bakmayın. Lütfen. O yüzden e, şimdi görüşmek üzere ve bay bay diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.